Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Baskın savaşlarımızın ikinci bölümüyle devam ediyoruz dostlarım. Bugün de on seviye başkent zirvemizde savaşlarımızı yaparak sizlerle beraber ilerlemeye çalışacağız. Ve şu an ne noktadayız onlara değineceğiz. Onun öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar on seviye başkent zirvesinde sizlere savaş yapma hakkı tanıyoruz. Şu şekilde olacak sistem. Toplam olarak hemen şöyle bir sisteme bakmak istiyorum. Hemen açıl abi. Normalde biz bunları kla-, yan klandan gelenlerle, yan hesaplarla vesaire zaten elliye tamamladığımız için şu an artık onları katmayarak sadece hafta içerisinde beş veya on arkadaşımıza baskın savaşı yapmak için bizim klanımızda ağırlamak istiyoruz. Yani o da videoyu izleyen ilk kişiler olarak sizler geleceksiniz. Klana istek attıktan sonra baskın savaşı için gelmiştim dersiniz arkadaşlar, kabul edilecektir. Sadece ilk beş kişiyi dahil edeceğiz arkadaşlar. Veyahut şu an altı veya yedi de olabilir. Duruma göre bakacağız ama beşten aşağı olmayacak. Onu net bir şekilde söylemek istiyorum. Sizler de videoyu kaçırmamak için mutlaka zil tuşunu açın. Bunun yanında baskın haftasında zaten serileri atarak takip edebilirsiniz. Bu klanda savaş yapmak için hak kazanabilirsiniz. Onu hatırlattıktan sonra bir arkadaşımıza ufak bir teşekkür etmek istiyorum. Şu düzeni bana sağlayan Ümit Sarı arkadaşımıza ayrı ayrı teşekkürlerimi sunmak istedim. Es geçmemek istedim. Gerçekten emek var. Ona da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Şimdi gelelim savaş konumuza. Arkadaşlar on ikinci baskına kadar geldik. Bu çok güzel bir durum. Onu söylemek istiyorum. Onun haricinde biz bunu on dördü veya on beşi zorlarsak çok mükemmel olacak. Ve şöyle bir bakmak istiyorum genel durumumuza. Şöyle bir iki savaşlar yapanlar var. Onun haricinde sekiz kişi de savaş yapacak ki onlardan biri ben olacağım. yedi kalacak. Veyahut şöyle bir baktığımda on dördüncü on beşinci baskın gözükür gibi duruyor. Olursa mükemmel olur. Net bir şekilde söylemek istiyorum. Zaten üçüncü bölümde kaç madalya aldığımı göreceksiniz arkadaşlar. Orada da bilgilendirmeye çalışacağım. Şimdi M I T B B S dokuz diye bir klanla karşılaştık. En alttan başlayalım. Üste doğru çıkmaya çalışalım dostlarım. Şimdi şöyle bir golem ocağı bizi bekliyor. Bakalım golem ocağında her şey mükemmel. iki, üç, abi üç tane yıkıcı yay görüyorum. Şöyle bir, bunun yanında başka var mı? Şurada göremedim. iki, üç tane daha abi roket topu görüyorum, güzel. Şimdi biz bunları iki parçaya alırsak çok mükemmel olacak. Yani tamamen düşüncem şu. Sağ taraftan gidersem olmaz ama şuradan karşı tarafı görebilirim. Muhtemelen arkadaşlar sağ tarafı bir grupla alacağım. Sol tarafı da bir grupla alırsam iki savaşta biter gibi duruyor. Ama genelde on seviye başkent zirvelerinde maalesef ki üç savaşı isteyebiliyor arkadaşlar. Elimden geldiği kadar onlara değinmemeye çalışacağım ama bakalım başımıza neler gelecek, aslında o önemli. Burada altı tane alacağım duvar yıkıcıyı çünkü çok fazla duvar yıkmam gerekebilir arkadaşlar. Onlar benim için önemli. iki tane öfke, bir tane yıldırımımla beraber gireceğim. Tekrar bir analiz ediyorum. Birinci duvar, ikinci duvar, üçüncü duvar veya sağa sola değdikten sonra her halükarda beş tane gider. Bir tane de elimde kalır abi. Sıkıntı yok. yirmi iki tane dokçu bu işi çözeceğini düşünüyorum. İçeri girdik arkadaşlar.
Bakalım neler bekliyor bizi, görelim. Önden bir tuzak kontrolü ve duvar yıkmak için şöyle bir koçbaşı sallamak istiyorum. Arkasından da okçuyla beraber hadi başlayalım abi. Şimdi hemen şöyle içeriye giriyorum. Bu arada hemen buradan girince sol taraftakiler de vuruyor. Çok fena. Hemen ilk öfkemi şöyle aynen tam şurada kullanalım. Hızlıca içeriye girmiş olurum. Şöyle birinci öfkenin içerisinde hemen okçularım bulundu. Hızlı hızlı oralar, ah be. O tuzak çıkmayaydı iyiydi. Aga yapma. Hadi bir grup daha. Tuzaksız şekilde ilerlersem çok tatlı olacak ama öyle bir ihtimal yok tabii ki. İlla tuzaklara yakalanacağız. Al abi onu. Bir beyaz alanda açmadın. Açmadın. Aga Allah seni ne yapmasın. Gir abi tekrar buradan gir. İçeri girin. Tamam, beyaz alan açıldı. Sağ taraftan da sen onu alır mısın? Artık duruma göre bakacağız. Abi düş. Sen de düş. Tamam güzel. Şöyle hemen atalım bir grup da okçu. İkinci duvarımızı yıkmak için şuradaki mızrak atarı da istiyorum. Alırsınız abi. Çok güzel. Hemen karşı duvarı yıkalım. Tuzak çıkmadı. Ona biraz şaşırdım. Normalde tuzak kesin çıkar daha bu arada ama tamam. Şurada bir öfke daha kullanalım. Hemen devam abi, durmayalım. bir dakika elli beş saniyemiz var. on altı tane okçu yemem lazım. Biliyorsunuz okçuları aralıklarla attığımız için arkadaşlar süre maalesef ki sıkıntı yaratabiliyor. Düştün mü? Tamam. Şöyle bir grupta okçu atalım. Biraz daha geriden bakalım da roketlerin roket atıp atmadığını görelim abi. Şöyle ah be yıkamadık. Ulan tuzak çıktı. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir grupta okçu atıyorum. Abi şöyle yıkıl lan. Çok güzel noktayı yıktı. Güzel. on dört tane okçu var. Hadi. Başarabileceğiz. Hadi abi ya. Çabuk biraz daha seri. Şöyle bir grup daha. Yıkıcı yay, roket ve oradaki sağ taraftaki yıkıcı gider mi ya? Gitmez abi, o gitmez. Bir dakika ya, şansımızı deneyelim ama süre noktası sıkıntı. Süre olsa sıkıntı olmazdı işte. Abi bir dakika. Şuradan da bir duvar yıkıcı atmak istiyorum. Güzel, tuzak da buldu. Şuradan bir grup okçu. Şuradan bir grup okçu. Hadi yukarıya. Şöyle bir grup daha okçu. Geliyorum. Roketçim sendeyim abi. Şimdi aga o roketi almamız lazım bizim orada. Şu sol tarafa da ufak ufak atalım. Oradan da temizleyebildiğimizi temizlesin. Tekrar geliyorum. kırk yedi saniyem var. yedi tane okçum var. Hadi lan başarabiliriz. Hadi al orayı da. Şu roketi de istiyorum ama gider mi bilmiyorum abi. Atacağım ufak ufak. otuz yedi saniye. Hadi abi. Abi şuradaki roket gidecek bu arada. Şuraya bir grup daha atarsam bura düşüyor. Hadi çabuk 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 çabuk. Havanların düşen hasarlarını beklediğimiz yerde arkadaşlar ciğerimiz soldu resmen. Hadi abi. Hadi havan hadi ya.
Şimdi şura düştün. Aa, başka ne var? Lan. Ah! Süre noktası. Şöyle bir duvar yıkıcı atmak istiyorum. Abi son olarak şuradan gidecek mi? Merak ettiğimden atıyorum ama gitmiyormuş abi. Acaba dedim kayanın arkasından vurabilirim ama bir umut. <laughs> Şansımızı denedik ama gene de güzel oran aldık. Sol taraftaki roketin de düşmesi gerçekten güzeldi. Şimdi tekrar bir gerilim, bir durum analizi yapalım. Ne noktadayız? İkinci savaşta bu iş biter mi? Beraber bakmamız gerekiyor. Hadi abi ya. Ulan bazen böyle var ya. Dönüyor dönüyor. Sanki internet yok. Kardeş internet olmazsa savaştan çıkar mıyız ya? Hadi bakayım. Bence bir geri çıkalım. Tekrar girelim abi. Hala dönüyor. Oğlum nereye dönüyorsun? Bu gözcülük yapılamadı. Allah Allah. Dur bir de komple çıkalım. Geri de çıkamıyorum. Allah'ım ya. Ulan böyle saçmalıklar var ya. Gerçekten can sıkmaktan başka bir şey yapmıyor. Ondan dolayı çıkıp tekrar girmek gerekiyor maalesef ki arkadaşlar. Girelim, kaldığımız yerden devam edelim. Zaten internet olmasa şu an bile oyuna girmez yani. Bu ne saçmalıktır bilmiyorum ama maalesef ki Supercell'de böyle şeyler arkadaşlar artık bana çok normal gelmeye başladı. Bunun gibi nicelerini gördüm yani. Savaşın ortasında abi internet gitti deyip atıp direkt alan oyun yani. Bilmiyorum, benim başıma geliyor ama umarım sizin başınıza gelmez arkadaşlar. Hemen tekrar gelmek istiyorum. Gözcülük yapalım. Aynı sıkıntıyı çektirmez, çektirmedi. Tamam, güzel. Şimdi abi şöyle bir durum analizi yaptığımda okçularla girip şuradaki yıkıcı yayı aldığımda abi bu iki savaş yok abi, olmaz. Düşmez. Baksana ya, şurayı bitirsem sol taraf gene düşmez. Çok fazla birim var. Ama ama arkadaşlar ben imkansız olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir Ali Cengiz oyunu yapacağım. Olur mu bilmiyorum ama olursa gerçekten beni kutlayın be. Vallahi var ya, net söylüyorum. Olursa beni kutlayın abi. Tamam. Birinci duvar, ikinci duvar. Üçüncüye girmeyeceğim. Birinci duvar, ikinci duvar, üçüncüye girmem gerekir burada. Sol taraftakinden girmeyelim. Tamam. Vallahi eğer ki olursa arkadaşlar büyük alkışı hak ediyorum demektir ama bilmiyorum, deneyeceğim şansımı. Bir okçuyla başlayalım. Şöyle de bir öfkeyi hemen kullanmak istiyorum. Öfkenin içerisinde ne kadar sürede girebiliriz bilmiyorum ama abi havan gene havanlığını yaptı. Düştün. Hadi girelim içeriye. Öfkenin içerisindeyiz. Al abi orayı. Yıkıcı yaya gelir miyiz? Sol tarafı da almamız gerektiğini söylüyor. Bir durup bekledikten sonra şuradan tekrar atıyorum. Abi belediye ile mi uğraşacaksınız ya? Abi bu sıkıntı işte. Belediye ile uğraşması sıkıntı. İki grup birden atıyorum. Belediyeyi direkt indirmesi için. İndirebildiğini indirsin bakalım. Düştü abi, çok güzel. Şimdi bir yıkıcı yay. Daha karşıya doğru gitti. Şöyle bir okçu. Tamam, yıkıcı yaydayız arkadaşlar. Yıkıcı yay düştükten sonra geri kalanını harcamak istemiyorum.
Düş abi. Düştü. Tamam, şimdi bir tane daha atalım. Eziciyi de almam lazım orada. Eziciye gelin. Tamam. Çok güzel. Burada bana hasar verecek, en büyük hasarı verecek abi roket kaldı. Bir tık daha hemen şuraya indirmek istiyorum şimdi. Öncelikle şifayı şurada kullanalım. Sol taraf şifasız şekilde. Abi olmaz ama yani ya olursa diye bakacağız duruma. Şöyle birer tane devimi attım. Abi şuraya vurduğunu gördüğüm için buradan giriyorum. Ve şu noktada bir şifa ile beraber hadi şansımız bol olsun. Tuzaklar da çıkmaya başladı. Ay şifanın içerisine girin. Gir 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 gir. Lan gir gir. Canın az kaldı. Şifanın içerisine girsene. Şuradan bir yıldırım daha. Abi olmadı mı? Başaramadık mı? <laughs> Abi ya şifa güzel yerdeydi. Şifanın içerisine girmeyip köşelerden dolaşıyorsun ya gerçekten. Şaka gibisin var ya. Tamam. Bir tane devimiz kaldı abi. O devle bari biraz savunma azaltalım diyeceğim de orayı düşüremeyiz. Abi ondan dolayı geliyorum. Vallahi var ya bu hiç hoş olmadı. Şöyle şuraları almaya başlayalım bakalım. Şuradan da bir dev atacağım. Roket orayı görsün. Ben de olabildiğince çevreyi temizlemeye çalışayım. Bir okçu da şuradan atalım. Bir okçu da şuradan atalım. Tamam. Diğer savaşta garanti gidiyor o zaman. Tamam. G G arkadaşlar. İşte iki savaşa zorladık da. <laughs> Gönül isterdi ki olsun ama maalesef her zaman her şey istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Tamamdır. Bu savaş da böyle olsun arkadaşlar. Üçüncü savaşa maalesef ki Golem Ocağı bizi bıraktı. Birinci bölümde güzel şekilde aslında geçmiştik ama tabii düzen konusu arkadaşlar ya. Bu adamların düzeni diğerine göre daha zordu bence. Onun da etkisi tabii ki muhtemel olarak büyük. Şimdi hemen girelim. Burada bonusumuzu da alalım seri şekilde. Şuraya tabii ki alamadığım için tekrar bir girmek istiyorum. Birinci. Abi buraya şeyi buraya mı kullansam? Tamam, şuraya kullanalım. Bir öfke. Bir okçu. Abi güzel. Şuradan bir yıkıcı. Tamam. Arkadan bir okçuyla beraber destekleyelim bunu. Şimdi şuradan bir gidelim abi. Hiç beklemeden aslında şifa yok ya. Şifalık durumu yok oranın aslında. Tamam sen de düş abi. Fazla uğraştırma beni. Şifanın içerisine şifa atıyorum lan. Hadi bakayım. Şöyle dev. Şöyle dev. Arkasından sırf bu benim biniciler salaklığına köşelerden gittiği için attım arkadaşlar. Yoksa tabii ki öyle bir şey yapmayın. <laughs> Onu da söylemek istiyorum. Abi onlar geri kalanını temizler zaten. Şuradan da bir şey kalmamış. Sadece onu aldıktan sonra biniciler geri dönecektir. Bak şimdi döndüler, yukarıya döndüler. Şu an gerçi burada da var ya hasar verecek bina. Abi şuradan bir ok devimizi atalım. Tamam mı?
Hemen ora aldığı takdirde ben de şöyle okçularla beraber buraları bitiriyorum. Artık şu işe bir son verelim bence. Bunlar içeriye girene kadar bence biniciler gelir alır abi. Bana öyle geliyor. Köşelerde de bir şey kalmadı. Tamam, alıyormuş lan. Bak kayanın arkasında vuruyormuş. Bazıları vurmuyor diyor ya. İşte bundan dolayı arkadaşlar ben oradan onu attım. Olunca oluyor. üç savaşımız kaldı. Şimdi devam edelim. Balonla günüden. Yine güzel düzen. Abi gerçekten bu rakip çok güzel düzen kuruyor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Sol taraftan gidersem sağ taraftaki roket topunu alırım. Onun haricinde sol taraftaki roket topuna kadar da gitme ihtimalim var. Birinci ihtimal bu. İkinci ihtimal abi ikinci ihtimal biraz riskli aslında ama şuraya atlama atsam bunun üzerinden de geçebilirim. Öfke atıp buraları açsam sadece alacağım bir roket topuyla beraber aslında cehennem kulesi. O da beni tatmin etmez yani. Ondan dolayı burayı silelim. Biz gene bildiğimiz ordudan devam etmek her zaman daha mantıklıdır. Şuraları da açalım abi. İki tane öfke tabii ki daha güzel olacaktır. Girelim. Herkesin en iyi bildiği savaş arkadaşlar. Dediğim gibi bildiğiniz orduyla yapılan savaştır. Şuradan içeriye girelim bir. Buradan abi roketler nereye kadar görüyor? Onu aslında kestirmek lazım. Sağ taraftan da gitmek istiyorum aslında. Hem sollu hem sağlı. Temizlikler daha güzel olacaktır. Şuradan bir okçu, şuradan da bir okçu. Arkayı destekleyelim. Roket sağ tarafı görebiliyormuş. Okçuları henüz görmedi ama ufak önden bir temizlik açıldı. Güzel. Şimdi karşı duvarı da yıkalım. Şöyle bir okçu daha atıyorum. Orada yıkıldı abi, güzel. Hemen şuradan bir okçu grubu daha. Okçuları sağlı sollu yardıracağız abi. Alabildiğimiz kadar da binayı alalım. Çünkü ilk el bildiğiniz gibi her zaman için temizlik olarak ilerlemek gerekiyor. Şimdi şuradan bir grupta okçu. Hemen karşıyı da yıkmam gerekecek bu arada. Bir tık bekliyorum ve abi şöyle bir koçbaşı atıyorum. Artık karşıyı da yıkalım. Güzel güzel güzel, düşer misin ve düşmedin. Bekliyorum. Düşmedin. Şöyle atıp düşürebilirim artık. Tamam. Şimdi burada sağdaki roket topuna odaklı olarak gitmek istiyorum. Çünkü fazla okçum kalmıyor. Şöyle bir grupta okçu atalım. Cehennem düşer mi dedim ama bura fazla umut vermedi. Gene de son bir grubu attım abi. Ondan başka atmayacağım oraya. Çünkü sol taraftaki roket toplarına odaklanmam gerekiyor. Bunun için de şöyle birinci öfke. Şöyle de ikinci öfkeyi atıyorum abi. Öfkenin içerisine ne kadar sürede girersek artık o kadar bizim için iyi, her zaman olduğu gibi. Ondan dolayı bekleyeceğiz. Tuzaklar da çıkacaktı. Çıktı zaten. Tam dememin, dememe kalmadı abi. <laughs> Direkt çıktı. Hiç yanıltmıyor yani. Şuradan da okçularımızı atalım. Artık sekiz okçuyla bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Bu arada tuzak çok fazla çıkıyor ya. Gerçekten çok fazla tuzak yok mu ya bu başkente sizce de arkadaşlar? İçeriye girelim. Hemen şuradan da atıyorum. Son altı okçu. Önüme ne kadar engel koymuşsun. Karşıya gitti. Ulan ön tarafa git dedim ya.
Hadi abi. Şöyle bir okçu daha. Sol taraftaki roket abi resmen beni istemiyor gibi. Karşıyı yık abi. üç tane okçuyla orayı alırım abi. Orayı düşür bana yeter. Tamam güzel. Yıkıl abi karşı. Güzel güzel güzel. Şöyle bir okçuyla bir destekleyeyim orayı. Hemen rokete odaklanır mıyım iki taneyle? Sol taraftaki roketin de önü çok fazla açıldı aslında. Bekliyorum. Şöyle bir grup. Tamam. Abi sağ taraftaki roketi aldık. Güzel. Sol taraftakine erişemeyeceğiz. Çünkü önünde kışla vesaire var. Tuzak da çıktı. Son okçularımızı yedi. Tamamdır. Güzel abi. Güzel bir başlangıçtı. üç bin üç yüz altmış. Şimdi hemen sıradaki savaşımızla devam edelim. Kalan kısımları artık elimden geldiği kadar çıkarmayı düşünüyorum. Şimdi bir durum analizi yapalım. Roket topunu buradan alacağım. Şuradaki roket topuna da şu karşıdan erişebilir miyim? Sıkıntı. Tamam. Sağ taraftan yürüsek, bir öfke atsak, şurayı bitirsek. Geri kalanlarını da dur bakalım. Hemen bir durum analizi yapıyorum arkadaşlar. Şurada okçuları çekelim. üç tane dev. Geri kalan binici olarak girmek istiyorum. Tabii ki yedi tane değil. Okçu alalım biraz onun yerine. on iki tane olursa daha kafi olacak. Bir tane şifacı. Tamam. Şimdi duvar yıkıcıyla nerede işim var bir ona bakayım. Bir karşıda var. Başka da yok aslında. Bir tane bile yetermiş ama işimizi garantiye almak için iki tane ideal. Ben sadece şu noktada yapmam gereken aslında şunu düşünüyorum. Sağ tarafı öfkeyi atayım. Burayı komple okçularla bitireyim. Sol tarafı da alırım zaten. Karşıda da alabildiğimi aldıktan sonra artık binicileri atarız. Allah ne verdiyse yardırırız arkadaşlar. Şimdi durum o. Köyün içerisine geçelim. Neler yapacağımıza bir bakalım. İlk okçumuzu açalım. Hemen bize öfkeyi atabileceğimiz bir alan belirlesin. O da tam şur olmalı. Tamamdır. Tüm hepsi içerisine giriyor. Abi şöyle bir okçuyla beraber oraya gidelim ve roketçim artık sana ufaktan da gelme vaktidir bence. Seni de istiyorum. Abi düş lan düş. Biraz daha geriden atsam da işte o zaman rokete erişme ihtimalimiz maalesef zor olacaktı. Aslında atılabilirdi ya. Tamam neyse sıkıntı yok. Hadi bakalım soldaki roketi alalım. Çünkü ezici de bizi bekliyor. Abi artık o cehennem kulesi bir düşerse hani kısmet olur da işimiz daha rahat olacak. Dört tane okçum kaldı. Hadi bakayım. Bir tık bekliyorum. Şöyle bir grup okçu. Öfkenin içerisine ilk okçularımız girdi. üç grup okçuyla bakalım neler yapabileceğiz. Abi çünkü o bomba kulesi de kesin düşmesi lazım. Bir grup daha atıyorum abi. Son iki grup. Abi olur mu? Vallahi bakacağız. Olursa çok mükemmel olur ama iki grup da zor gibi be. Bir grup daha attım. Hadi tamam, bomba kulesini düşürdük. Gelelim rokete. Son bir grup kaldı. Abi onun için de ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane, sadece bir tane biniciyi atıp orayı alabiliriz aslında. O da şöyle olacak. Şöyle atalım abi, destekleyelim. Tamam budur. Tam yapmak istediğim buydu aslında.
Şimdi aga yapmamız gerekenlere gelelim. Alttan girelim. Bir tane şöyle devimizi atalım. Tamam mı? Şifayı alıyorum. Şöyle bir şifa. Şuradan bir dev atacağım. Tamam mı? Roket bu tarafı görsün. Hemen sağa görsün istemedim. Bir dev daha attım abi. Şuradan bir duvar yıkıcı atacağım. Maksat hedef şaşırtmak dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle bir duvar yıkıcı daha atıyorum. Şuraya bir yıldırım atalım. Binicilerimiz neler yaptı? Valla baya baya bir savunmaların çoğunu aldı. Ama istediğimiz sonuç değil gibi. Ezici düşer misin be? Düşmedi abi. Şu son binici ne yapıyor? Olmadı. Ama genel olarak gerçekten çok fazla savunma aldı yani. dört bin iki yüz seksen başkent altını az bir oran değil. Şimdi gelelim abi son savaşımıza. Balonla günü bu savaşla beraber bitireceğiz. Ondan dolayı orduyu hiç değiştirmiyorum. Direkt içeriye girebiliriz. Burada tamamen olay okçuların gücünü bildiğimiz halde arkadaşlar kullanacağımız mantık önemli. Yani en nihayetinde iki savaşta düşme ihtimali olabiliyor. O sıralarda biniciden destek aldığınız takdirde geliyor. Yani tamamen benim görüş açım budur buna yönelik. Şuradan bir duvarı yıkalım. Okçularla buraları almak istiyorum. Hemen içeriye girelim abi. İki grup birden attım. Oralar bitsin. Onun haricinde şöyle devlerle beraber abi şöyle binicileri yayalım. Başka da bir şeyimiz kalmadı zaten. Şöyle ortalarına da bir şifa gerekmese de ne varsa abi bitsin, kurtulalım. Ha köşelerde bak savunma bırakmış. Buralarda var mı? Köşe burada da yok. Biniciler geri dönün. Geri dönün abi siz. Şurayı alın. Siz almanıza bile gerek kalmadı. Okçuları attık. Bu iş bu kadar. Şöyle yıldırımımızla beraber tamamdır arkadaşlar. Bunu da bu şekilde sonlandırmış olduk. Toplam altınımız kaç? yirmi üç bin. Evet, göremedim. Kaçtı birden. yirmi üç bin bilmem kaçtı da tamam. Biz basacağımız noktaya gelelim arkadaşlar. Burada uçan kaleyi bitireceğimizi söylemiştim. Yani şu an kaç kaldı? Bir beraber bakalım. Elimizdeki son altını da basalım istiyorum. iki yüz otuz beş K'ya kadar basılmış. Hemen şöyle yirmi üç binde bastığında iki yüz elli sekiz K'yı yakalamış olduk. Güzel bir oran. Daha henüz savaşlar yapılacak. Sizler gelip savaş yapacaksınız. Sizinle beraber de yaptığınız bağışlarla uçan kaleyi elimizden geldiği kadar yüzde altmışını yetmişini bitirsek çok tatlı olacak. En nihayetinde full seviye oluyor. Daha sonra goleme geçeceğiz arkadaşlar. Son olarak şunları yapmıştık biz. Hani sizlere videoda pek bahsetmesem de duvarlar arkadaşlar gördüğünüz gibi yarısından çoğunu yani iki yüz elli beş K başkent altını bağışlandı. Üçüncü seviyeye atıyoruz. Onları da elimizden geldiği kadar savunmalardan sonra bitirmeye çalışacağız. Son olarak durumlarımız bu şekildeydi. Hemen gelin beraber savaşlarımızı yapalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.